Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda bütün kareleri sizlere özel olarak topladım. Beğeneceğinize eminiz arkadaşlar. Cüle cüle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.